hadislerine bakacak olursak kardeşlerim, yine Buhari Aleyhisselam'a giderek meseleyi ona anlatıyorlar. Hazreti Süleyman bana bir bıçak getirin de çocuğu bölerek aralarında paylaştırayım diyor. O zaman genç kadın Allah sana rahmet etsin, öyle yapma, çocuk onundur deyip çocuğu bırak. Hazreti Süleyman da çocuğun genç kadına ait olduğunu belirterek ona veriyor. Bunu Ali ve Müslüm nakletmiştir. Allah kendilerinden razı olsun. Demek ki kardeşlerim, ince anlayış, gerçeği seziş kabiliyeti Allah'ın verdiği nimetlerdendir. Bunun büyüklük, küçüklük, yaşlılık, gençlik ile bir alakası yok. Allah subhanahu ve teala bizleri sevsin, dininde anlayışlı kılsın kardeşlerim. Demek ki peygamberler de Allah'tan vahiy alan kimseler olsalar bile yeri gelince de içtihatlarına göre hüküm verebilirler. Aynen misal Müslüm'ün Kitab-ı Talak'ta kadın alacakaranlıkta tutun şu koşan bana tecavüz etti diyor. Sahabeler hemen onu tutup Allah Resulüne getiriyorlar. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam götürün bunu recmedin diyor. Oradaki insanlardan birisi kalkıyor. Ey Allah'ım, o kadına tecavüz eden o değildi, bendim diyerek suçunu itiraf ediyor ve koşan adam ne yapıyor? Kurtuluyor. Demek ki kardeşlerim, insan bulunduğu o hal neyse ona göre hüküm verebilir. Demek ki doğruyu bulmak için de gerektiğinde değişik çarelere bir insan ne yapabilir? Başvurabilir. Allah anlayan, hakkıyla hayata geçiren samimi kullardan eylesin. Bu da dikkat ederseniz yukarıki rivayetlerden, demin naklettiğimiz rivayetlerden birinde tarla satın alan ve tarlasında küp bulan bir tarla satın aldığı adama giderek bu küp senindir diye verdiği kıssa gibi. Aynen burada da Süleyman getirin bıçak, çocuğu ortadan ayırayım, bölüşsün dediği gibi çok hoş, ince, yakalanması gereken ibretli misallerden bir tanesi.
Allah bizleri de hakkıyla anlayanlardan eylesin. Kardeşlerim, yine Buhari, Müslim ve Nesai'nin naklettiği bir rivayette yine ravimiz Allah